Vay ayı vay vay, Dodge kamyonuna bak nasıl yiyor kız, arada onun sapı mapı var, onu da mı yedin filyuma? Ne ağzı varmış anam, yere batan sarnıcı gibi. Ay vallahi gün geçmesin ki Dodge kamyonlarını daha az göreyim ama sürekli Dodge kamyonu görüyorum ya. Ay sen ne yapıyorsun? Ay iğrenç, ay pislik. Kız kapasitesiz. Kim bana dedi ya? Dilini dirseğine değdirirsen hayatta dilediğin bütün her şey kabul olur diye. Ay düştüm. Nereye düştüm biliyor musunuz? Hayretler içerisine. Abi koy gözlerini yerine. Koy, kurban olayım sana, hala duruyor öyle. Kız sen ne yapıyorsun? Buradan ebeveynlere sesleniyorum. Çocukları takip edin ya. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine ekonomi, tarım, hayvancılık, sosyoloji, trigonometri, antidepresan bir videoyla neredeyim? İşte buradayım. Peki bugün neler yapıyoruz? Neler izliyoruz? Bugün imkansız şeyleri gerçekten yapabilen garip insanlara bakacağız arkadaşlar. Bu insanlar gerçekten çok farklı. Ben bunu hayatta yapamam diyeceğimiz şeyleri yapıyorlar. Her şey tamamsa ki değil. Like, yorum, abone olmak gibi ulvi görevler yapıldı mı? Size kısa bir süre veriyorum yapmanız için. Evet arkadaşlar, bu çocuk ne yapıyor? Ne yaptın lan sen? Burnundan aldı, ağzına mı soktu o? Lan nasıl yaptın onu? Sihirle yaptı değil mi? O eli, el hızlığıyla yaptı. Evet öyle. Mümkün değil. Beynine girer çıkamaz ki o. Ha, oradan onu yaptı. Ulan senin daha bacağın boktan çıkmamış, nelere merak salmışsın ha. Aferin lan sana ama. Bak beni kandırdın. Helal olsun. İlk etapta kalemi aldı, soktu, çıkardı zannettim. Sonra dedim ki saçmalama Aslı. Ne aldı, sok çıkar. Olur mu? Beyne girer. Bir daha çıkmaz oradan. Dedim. Çok zeki olduğumdan mütevellit dedim bunu da. Bugün yine zekamı konuşturacağım belli ki. Evet, bu çocuk ne yapıyor? Onu üfledi, kalemi yok etti. Üfledi, kalemi yok etti. O nasıl oldu lan? Göster lan bakayım. Ha, onu oradan alıyor. Ha. Oradan öyle alıyor. Denemem ama. Mümkün değil, denemem. Ben anam bu kimsenin yapamadığı şeyler derken hani elimi sekiz bin beş yüz derece döndüremiyorum. Öyle döndüremiyorum. Ben öyle bir şey zannettim bunu ya. Bunlar sihir yapıyor anam. Yok burnundan sokuyor, ağzından çıkarıyor. Yok pıt pıt el hızlılığı. Aa, sinirleniyorum ama. Evet, bu arkadaş ne yapacak?
Evet, elinde elma var. Etrafa bir şeyler söylüyor. Keşke an... Kız sen ne yaptın abi? Elmayı soktu ağzına. Elmayı mı yiyecek? Ay harbiden elmayı yiyor. Vay ayı vay vay. Dodge kamyonuna bak nasıl yiyor kız. Arada onun sapı mapı var. Onu da mı yedin fil yuma? Ay yiyor vallahi kız, ne alım gücün yüksekmiş senin ha. Ne ağzı varmış anam, yere batan sarnıcı gibi maşallah. Ağzına aldığına mı şaşırayım? Ağzında koca elmayı çiğne, ne diş varmış lan sende. Damağına kazık gibi saplanmış resmen dişleri. Ulan bir dişi acır, bir dişi yamulur. Dişi kırılır bir insanın be. Sapı ne yaptın, onu da mı yedin fil? Ay vallahi gün geçmesin ki Dodge kamyonlarını daha az göreyim. Ama sürekli Dodge kamyonu görüyorum ya. Hayvanat bahçesine bak. Ayrıca bu yeteneğini nasıl keşfettin ya? Koca elmayı ağzına aldı da yedi ya. Mümkün değil anam, yapamam. Küçük elmalar var ya, ben çok severim onları. Onu da yiyemem ki öyle ya. Kaç ısırık almam lazım benim ondan. Dana yakında ağzına koltuk takımı falan alır, onu da yer. Bak yemin ediyorum yapar ya. Bu işte yetenektir. Hangimiz elmayı bir anda yiyebiliyoruz arkadaşlar? Gerçekçi olalım. Eller vicdana konulsun ya. Evet, bu videoda tatmin oldum mu? He vallahi oldum he. Evet, bu çocuk ne yapıyor? Ne yapıyor? Sütü içiyor. İçmiyor ama sütü. Burnundan içiyor sütü. Ağzından içmiyor dana. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Ay sen ne yapıyorsun? Ay iğrenç, ay pislik seni. Ay ruh hastası manyak. Kız kapasitesiz, yemin ediyorum. Ha bak tutuldu kolum. Tutuldu kolum. Felçindi koluma. Felçindi koluma. Kız o gözünden niye süt çıkarıyorsun sen manyak seni ruh hastası kız, gözlerin zarar görecek. Çocuğun bakışları normal değil zaten. Sen bunu nasıl keşfettin? Bunu niye yapıyorsun kendine? Evet. Ne yapacak bu arkadaş? Aha dilini değdiriyor dirseğine. Kız bunu kimse yapamaz adam gibi. Ha dilini değdiriyor. Bak bak bak, yeteneğe bak. Ben yapamıyorum. Birkaç kez denedim. Olmadı. Olmuyor arkadaşlar. Kim bana dedi ya? Dilini dirseğine değdirirsen hayatta dilediğin bütün her şey kabul olur diye. Onun için denemiştim. Bayağı bir zorlamıştım. Dilimi bayağı zedelemiştim. Ay ne salak bir insanım ben ya. Böyle hurafelere inanmışım. Allah kahretmesin beni. Ama muhakkak bir yerinde bir esneklik vardır, öyle yapıyordur. Mümkün değil yani. Herkes yapamaz. Bir deneyin bakayım Allah aşkına. Bekliyorum. Yapabiliyor musunuz? Yapamıyorsunuz, yapamazsınız ya. Yapabilen varsa yoruma yazsın. Ha bir kişi falan çıkar. Yok, yapamayanlar yoruma yazsın. Vazgeçtim. Çoğumuz yapamıyoruz çünkü. Evet, bu abi ne yapıyor? Bak bak bak. Allah seni kahretmesin. Kolunu nasıl döndürdü öyle? <gasps> Ay elastik vücut anam her yerin. Allah kahretmesin. Kız nasıl oldu o kız? Kız ne yapıyorsun? O götünü kaşıyor kız öyle. Aa! Anam anam vay anam.
Baksana ya, şuna bak, kolunu aldı, bir tarafından çıkaracaktı. Neredeyse bekledim ya. Ben yapsam hasakat kalır. Ben yapsam bir tarafımı muhakkak çıkarırım. Ne bir tarafımı be? beş on tarafımı çıkartırım yani yerinden. Bu videolar beni tatmin ediyor işte. Oh, vücudum tatminkarlıkla doldu şu anda. Evet, bu çocuğun ne, ne var burnunda? Ne yapıyor lan? Allah seni kahretmesin. Ay bu gözler daha neler görecek, inanamıyorum ya. Etapta izlerken bir burun deliğinde bir ne var dedim onun yani bir garip. Ay dilini çıkardı, onu hiç beklemiyordum. Kız burundan çıksa çıksa sümük çıkar. Pis dil çıkar mı burundan? Cenab-ı Rabbil Alemin bu çocuğu böyle yaratmış. Ben yapabilir miyim? Bir deneyeyim. Ay düştüm. Nereye düştüm biliyor musunuz? Hayretler içerisine. Takdir eder misiniz beni? Muhteşem bir espriydi. Evet, bu çocuk ne yapıyor? Gözleri biraz büyük. Allah! Allah! Ay bismillahirrahmanirrahim. Abi koy gözlerini yerine. Koy, kurban olayım sana, hala duruyor öyle. Allah kahretmesin, ne oldu? Ay çok korktum. Gözünü çıkartacak zannettim. Eliyle gösterecek zannettim ya. Yapmasına da gerek kalmadı. Benim bedenim şu anda burada. Ama ruhum nerede biliyor musunuz? Tam olarak arka tarafta. Ha şöyle bir vaziyette duruyor. Çekildi çünkü. Evet, ne yapıyor? Kız, çek parmağını gözünden. Onun gözünün bir gözü farklı, bir gözü farklı bakın. Kız sen ne yapıyorsun o göz? Hii, seni Allah kahretmesin. Oyuncakmış. Böyle oyuncak mı olur ya? Çocuklarınızı böyle oyuncaklardan uzak tutun. Bak gözüne sokmuş, gözü geri gitmiş, kendi gözü. Göz sağlığı için hiç hiç güzel bir araç değil. Buradan ebeveynlere sesleniyorum. Çocukları takip edin ya. Bak gözüne ne sokmuş? Göz sokmuş. Vallahi göz değer çocuğuna. Ay, ay bak bu en kötüsüydü vallahi. Kendi gözünün halini gördünüz mü? Böyle hani gözüküyor. Buradayım. Canımı zor kurtardım. Alın o oyuncağı elinden onun. Göz isyana girmişti. Bunun anasıyla babası bunun kullanmasına nasıl müsaade etmiş ya? Çocuğun bak bak kafasına bak bak bak. Anam bismillahirrahmanirrahim. Bak nasıl oynuyor. Allah kahretmesin. Hiç mi korkmuyorsunuz? Belki ölebilir bir gün, Allah muhafaza. Bir de destekliyorlar çocuğu. Bakın kafasını tutuyorum. Vallahi billahi bak bu tarz ebeveynleri gerçekten ne yapıyorum biliyor musunuz? Tek tek teessüf ediyorum ya. İstediğim tarzda videolar çıktı ama ebeveynlerin hareketleri hiç hoşuma gitmedi. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı sakın unutmuyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.